Hayat bu kadar mı? Bence değil. Birkaç sözüm var. <clears throat> Ben böyleyim. Benim bir tarzım var. Yaşam, düşünce, çekim gücü. Merhabalar kardeşler. Tecrübesiz akıl bir iş beceremez. Hayatta o kadar tecrübeler aldım ki 43 yıldır. Neler aldım, neler, neler öğrendim, neler. Her konuda bilgim var elhamdülillah. Yemek pişirmesinden, temizlikten, bulaşıktan, sanayicilikten, yönetmenlikten, yöneticilikten, müzikten, konserden, danstan. Neyse, peyzajdan. Her konuda tecrübe. Tecrübe. Tecrübe olmadan nasıl bilgi olacak ki? Evet, işte böyle. <clears throat> Herkes güzel işler başarabilir, iyi insan olabilir, mutlu olabilir. Bu kavram zaten. Mutluluk bir kavram. Nasıl kavrarsan öyle. Bazıları köpek kediyle bile çok mutlu olan insanlar vardır. Karıncalarla, toprakla, çok basit şeylerle. Çok basit. Öbürü de o kadar şeyler var ki gemileri, yatları veyahut da katları, arabaları mutlu değil. Bilgelik çok önemli bir şey. Bilgelik.
Hayata bakış açını değiştirir, yanlışlıklardan, yanlışlık yapmaktan kurtarır. Özgüvenin çoğalır. En önemlisi özgüven. Özgüvenin çoğaldığı zaman da zaten tevazu başlar. Tevazu, özgüven. Egondan kurtulursun. Kendini bilirsin. Kendini bildiğin zaman zaten hayat kolaylaşır. Böyle bir söz var. İlim, ilim bilmek, ilim kendini bilmek. Bitti. Sen kendini bilmiyorsan o ilim ne gerek? İlim yapamamışsın demek yani. İşte bilgelik bunlar. Kendimizi bileceğiz. Ben kimim? Nereden geldim? Nereye gidiyorum? Hesaplaşma. Bilgelik. Ne utanıyoruz ya? Kimden utanıyoruz? Ne utanacağız? Her şeyi paylaş. Dostluklar öyle olur. <clears throat> Paylaşmaktan geçer dostluklar. Acılar, kederler o zaman yok olur. Mutluluklar da çoğalır paylaştıkça. Neden bu kadar azaldı dostluklar? Aile dostlukları az ya. Bırak sen arkadaş dostluklarını. Kıskançlık, hasetlik. Neden böyle bu? Çoğaldı. Var da çoğaldı. O bitmez zaten ama azalması gerekirken çoğalıyor. Cehalet hepsi. İnsanlar düşünmüyorlar. Hep bakıyorlar şöyle. Hep resim bakmak. Bu çağ öyle çağ mı oldu ya? Düşünmeden nasıl çağı yakalayacağız? Çağdaş olacağız. Hayat bu kadar mı? Bence değil. Birkaç sözüm var. İlan burada bağırmıyorum ama sesim de kısıldı ya biraz. Neden? İçtiklerimizden, yediklerimizden böyle. Boğazlarım hafif tahriş oldu ya. Ama gene mutluyum. İyi ki. Ya gene mutluyum ama bir iş yaptığım için boğazım tahriş olursa olsun. Maşallah değil mi İlhan? İş yapıyorum inşallah. Çok güzel filmlerimizi halkımıza, dünyaya paylaşacağım inşallah. İyi ki buradayım ya. Kamera orada bekliyor bak. Beni bekliyor. Oradan da bir video çekersin. İki tane kamera geldi bak. Hadi bakalım, hoşça kalın.